Vücudun en gereksiz on bölümü. Bildiğimiz kadarıyla insan vücudu karmaşık ve harika bir başyapıt. Ancak vücudumuzda ihtiyaç duymadığımız ve olmasa da olur diyebileceğimiz bölümler var. Garip değil mi? Seni Meraklı'ya hoş geldiniz. İşte vücutta işlevi olmayan on bölüm. on numarada üçüncü göz kapağımız var. Üçüncü göz kapağı veya plica semilunaris, gözyaşı pınarının yanında bulunur. Açıkça konuşmak gerekirse bunun bir amacı var. Göz hareketi boyunca gözyaşının boşalmasına ve toz ve kirin göze girmemesine yardımcı oluyor. Timsahla bir daha karşılaştığınız zaman üçüncü göz kapağının hayvan krallığında kullanıldığını görebilirsiniz. Sadece gözlem yaparken çok yaklaşmamaya dikkat edin. dokuz numara Darwin noktası veya tüberkül. Bu aslında insanların yüzde onunun üst kulağında meydana gelebilecek küçük bir cilt katı. Bilim insanları bir zamanlar bu bölümün kulağın bir parçası olarak kullanıldığını varsayıyor. Yırtıcıların sesini duymayı sağlayan, dönen bir bölüm olduğu düşünülüyor. Ama artık besin zincirinin en tepesinde yer aldığımız için yiyecek avlamamıza gerek yok. sekiz numarada saç var. Güzel görünse de dünyadaki varlığımız için gerekli değil. Vücudu sıcak tutup daha soğuk iklimlerde ısıyı korumaya yardımcı olmak gibi bazı işlevleri var. Aynı zamanda daha sıcak iklimlerde kafamızı zararlı güneş ışınlarından korumaya yardımcı oluyor. Kaşlarsa terin gözümüze girmesini engellerken sakallar çekici görünmeyi sağlayabiliyor. yedi numara apandis. Birçoğumuz apandisimizin var olduğunu apandis iltihabı yaşayıp apandis aldırmak zorunda olduğumuzda fark ediyoruz. Apandis, bağırsaklarımızdan çıkan küçük pembe bir kese. A B D'de üç yüz binden fazla kişi her yıl apandisini aldırıyor ve apandissiz olmaktan dolayı ölen bir kişi bile yok. altı numara ise kokiks veya kuyruk sokumu kemiği. Bu kemik omurganın en alt bölümünde yer alıyor ve kuyruk sokumu bölgesinde ayrı veya birleşmiş olan üç beş omurgadan oluşuyor. Bu kemik atalarımızdan kalan ve denge için kullanılan kuyruğun hatırası. Artık iki ayağımızın üstünde yürüdüğümüz için kuyruğa ihtiyacımız kalmadı. beş numara akıl dişleri. İnsan çenesi zaman içinde daha da küçüldü. Yetişkin oldukça akıl dişleri çenemizde ağrı yapabilir ve artık olmayan bir yere sıkışmaya çalıştıkları için diş ve diş eti hasarına yol açabilir. İnsanların sadece yüzde beşi bu ekstra dişleri kullanıyor. dört numara erkek meme ucu. Kadınlar bebeklerini emzirmeleri için meme ucuna ihtiyaç duyar. Peki erkeklerde neden meme ucu var? Aslında bu çok basit. Tüm fetüsler cinsiyet belirlenmeden önce meme ucu geliştirir.
üç numara bademcikler. Boğazın arkasında yer alan bu lenf dokuları apandis gibi enfekte olmaya açık ve bu enfeksiyon da hem enflamasyona hem de ağrıya neden oluyor. Yaşlandıkça boyutu küçülür ve bu da enfeksiyon riskini azaltır. Ergenlik döneminde bademciklerini aldıran yüz binlerce kişi için bu biraz rahatlatıcı olabilir. iki numara sinüsler. Baş bölgesinde bulunan bu boş alanların gerçek bir amacı olmadığı düşünülüyordu. Ancak sinüsler, gözleri ayırmak ve ses çıkarmaya ve ses tonuna yardım etmek için işlevlere sahip olabilir. Bu bilgiler, sinüzit geçirerek baş ağrısı ve ciddi migren yaşayan kişileri az da olsa teselli edebilir. Bir numaraya geldik. Vücudun en gereksiz bölümü olarak neyi seçerdiniz? Bu bölüm ayak serçe parmağı. Ayak parmaklarımız ne işe yarıyor? Modern bağlamda ayak baş parmağımız dik durmamızı sağlıyor. Diğer üç parmaksa yürürken veya koşarken dengemizi korumaya yardımcı oluyor. Ama ayak serçe parmağı aslında pek de bir şey yapmıyor. İşte vücudun en gereksiz on bölümü. Bir sonraki seferde görüşünceye kadar Seni Meraklıyı izlemeye devam et. Daha fazla merak et, daha fazla keşfet.